Hoş geldiniz kanalıma sevgili öğrenciler. Bu videomda anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları konulu soru çözümü yapacağım. 5, 6, 7 ve 8. sınıf öğrencileri bu videoyu mutlaka izlesin. Hepinize başarılar. Birinci soru, parçada yararlanılan düşünceyi geliştirme yolu aşağıdakilerden hangisidir? Sürtünme kuvveti virgül bir nesnenin başka bir nesne üzerindeki hareketini yavaşlatan ya da engelleyen bir kuvvettir. Burada bir tanım cümlesi vardır. Bu nedir sorusunun cevabı tanım cümlesini buldurur. Bu ifadesiyle anlatılmak istenen, daha doğrusu işaret zamiri bu ifadesiyle anlatılmak istenen burada sürtünme kuvvetidir arkadaşlar. Yani sürtünme kuvveti nedir? Bir nesnenin başka bir nesne üzerindeki hareketini yavaşlatan ya da engelleyen bir kuvvettir. O halde burada tanımlama düşünceyi geliştirme yolu kullanılmış, cevap Adana. İkinci soru, parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisinde verilenlerden yararlanılmıştır? 1 kilogram demir mi daha ağır, 1 kilogram pamuk mu daha ağırdır? Aslında burada demir ile pamuk ağırlık yönünden karşılaştırılmış arkadaşlar. Daha miktar zarfı cümleye karşılaştırma anlamı katmış. Karşılaştırmaların altını çizelim. Bu soru akıllarda demir cevabını uyandırsa da aslında ikisinin de kütleleri aynıdır. Peki, ancak 1 kilogram pamuk boşlukta çok daha fazla yer kaplar. Yine bakın daha miktar zarfı cümleye burada karşılaştırma anlamı katmış. Boşlukta yer kaplama yönünden demir ve pamuk karşılaştırılmış arkadaşlar. Pamuk daha fazla yer kaplıyormuş boşlukta. Bu demektir ki demirin yoğunluğu pamuktan daha fazladır. Yine daha miktar zarfı cümleye karşılaştırma anlamı katmış. Demir ile pamuk yoğunluk yönünden karşılaştırılmış, demirin yoğunluğu daha fazla imiş. Arkadaşlar ben burada bir şeyler öğrendim. Bu bir bilgilendirici metin. Şurada bakın, ancak 1 kilogram pamuk boşlukta çok daha fazla yer kaplıyor derken bir bilgi sahibi oldum. Şimdi bilgilendirici metinlerde açıklayıcı anlatım biçimi kullanılır. Bu durumda cevap Bursa oluyor. Yine bu yazıyı okuduktan sonra demirin pamuktan daha yoğun olduğunu ne yapmış oldum? Öğrenmiş oldum. Evet, bilgim arttı. Benim bilgim artıyorsa orada açıklayıcı anlatım biçimi yapılmış demektir. Üçüncü soru, parçanın anlatım biçimi hangisidir? Bazı kalp ameliyatları sırasında röntgen yani X ışınları ile görüntüleme yöntemi kullanılıyor. Şimdi ben bu cümleyi okudum. Kalp ameliyatları sırasında röntgen kullanıldığını öğrendim arkadaşlar. Bu durumda bu bir bilgilendirici metin, öğretici metin. Öğretici metinlerde açıklayıcı anlatım biçimi kullanılır. Bu durumda cevap Adana. Devam edelim. Ancak kalp ve karaciğer gibi yumuşak dokulardan oluşan organların röntgen görüntüleri net olmuyor. Buna rağmen doktorlar bu gibi yumuşak doku ameliyatlarında organın durumunu izlemek amacıyla ameliyata zaman zaman ara veriyorlar ve kalbin artık hangi organsa O organın röntgenini çekiyorlarmış. Böylece hastanın sağlık durumunu takip edebiliyorlarmış. Kalp ameliyatı gibi yumuşak doku ameliyatlarında röntgen filmi çekiliyormuş. Yalnız burada ameliyata ara verilip röntgen filmi çekiliyormuş. Bu ilginç bilgiyi öğrenmiş olduk. Yani açıklayıcı anlatım biçimi yukarıdaki metinde kullanılmış. Betimleme kelimelerle resim yapma işi. Tartışma fikir yazısında vardır. Öyküleyici anlatım biçimin 4 unsuru vardır. Olay, olayın kahramanı, olayın yeri ve olayın zamanı. Soru 4. Parçada yararlanılan anlatım biçimi hangisidir? Giyimliydi. Ben bu tek cümleden arkadaşlar bu parçanın anlatım biçimini çıkardım. Betimleyici anlatım biçimi yapılmış. Şimdi giyimliydi. Bir adamın üstünü başını bana anlatmaya başladı arkadaşlar. Tasvir etmeye başladı. Yani betimlemeye başladı. Yalnız ayakları çıplaktı. Başucunda tabanları kararmış yün çorapları, dökme lastikten yapılma ayakkabıları dururdu. Arkadaşlar betimleyici anlatım biçiminde uzun cümleler yer alır ve betimleyici anlatım biçiminde sıfatlara yer verilir. Nasıl lastik? Dökme lastik. Peki. Nasıl çorap? Yün çorap. Peki. Veya tabanları kararmış yün çorap. Bu şekilde ne yapabilirsiniz? Sıfat tamlamalarını betimleyici anlatım biçiminde yakalayabilirsiniz. Bileğine takılı safran sarısı tesbihi gür, koyu görünen bıyıkları sırt üstü yattığı yerden onu daha genç gösteriyordu. Betimleyici anlatım biçiminde uzun cümleler yer alır arkadaşlar. Şuradaki sıfatları da söyleyelim hemen size. Evet. Koyu görünen bıyıklar nasıl bıyık? Koyu görünen bıyık arkadaşlar. Veya gür bıyık değil mi? Bunlar hep sıfat tamlaması sevgili öğrenciler. Niteleme sıfatları. Bu durumda betimleyici anlatım biçiminin olduğu yerlerde sıfat tamlaması yani niteleme sıfatlarına çokça yer verilir sevgili öğrenciler. Buna karşın göz kapakları derinde içine çökük dururdu. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu metinde betimleyici anlatım biçimi kullanılmış. Yine şurada safran sarısı tesbih ifadesi sıfat tamlaması. Nasıl tesbih? Safran sarısı tesbih. Safran sarısı ifadesi niteleme sıfatı. Yani yukarıda betimleyici anlatım biçimi kullanılmıştı. Tartışma fikir yazılarında olur arkadaşlar. Açıklayıcı anlatım az önce söyledim. Bilgi verici metinlerde olur. Öyküleyici anlatım biçiminin 4 unsuru var. Az önce söylemiştim. Olay, yer, zaman, kişi yani kahraman. Beşinci soru, parçanın anlatımında aşağıda verilenlerin hangilerinden yararlanılmıştır? Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne üye ülkelerin birlikteliklerinin spor alanında da pekiştirilmesi amacıyla düzenlenen 1. Karadeniz Oyunları Trabzon merkezli olmak üzere Rize ve Giresun'da 18 yaş ve altı genç sporcular arasında yapılıyor. 12 ülkeden 2500'ü aşkın sporcu ve 500 teknik adam olmak üzere yaklaşık 3000 kişinin katılacağı oyunların tanıtımı geçtiğimiz ay içinde gerçekleştirildi. Bu bir bilgilendirici metindir arkadaşlar. Bu bir haber yazısıdır. Haber yazılarında açıklayıcı anlatım biçimi kullanılır. Yani bilgilendirici bir özellik taşır haber yazıları. Bu durumda arkadaşlar cevap ne oluyor? Bursa oluyor. Şimdi 1. Karadeniz oyunları hangi amaçla yapılıyormuş onu öğrendik. Evet, Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne üye ülkeler İlişkilerini pekiştirmek için Karadeniz oyunları düzenlemiş. Yine bu oyunların hangi illerde yapıldığını öğrendik. Trabzon ve Giresun. Yine bu oyunlara kaç ülke, kaç sporcu ile katılacak bunları öğrenmiş olduk. Yani yukarıda bir haber metni var. Bu haber metninde açıklayıcı anlatım biçimi kullanılmış. Yukarıda yazar düşüncesini geliştirmek için sayısal verilerden, bilgilerden yararlanmış arkadaşlar. Zaten sayılar gözünüzün önünde. 18 yaş altı, 12 ülke, 2500'ü aşkın sporcu, yaklaşık 3000 kişi ve 500 teknik adam ne yapacakmış arkadaşlar? Bu etkinliklere, oyunlara katılacakmış. Peki, cevap Bursa. Altıncı soru, parçada yararlanılan düşünceyi geliştirme yolu aşağıdakilerden hangisidir? İç Anadolu'da büyük tarım arazilerinin olduğu bölgede yaşıyorum. Tarım teknolojiye erken uyum sağlayan alanlardan biri. Çırçır dizel motorlar, hibrit tohum bunlardan bazıları. Şimdi yazar bunlardan bazıları ifadesini kullandığı için burada örnekleme yapılmış demektir arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Peki neye örnek veriyor? Şimdi tarımda teknoloji kullanılıyormuş. Abi birkaç örnek vereyim sana demiş. Çırçır yapımında, dizel motorların çalışmasında, yine hibrit tohum yapımında bizler teknolojiyi kullanıyoruz demiş. Evet, yazar düşüncesini geliştirmek için örneklerden yararlanmış. Cevap Ceyhan. Yedinci soru, parçanın anlatım biçimi hangisidir? Kardeşimle yatağımıza oturur, babaannemi de karşımıza alırdık. Bakın burada bir anlatıcı var. Biz, yazar olayı kendi ağzından anlatıyor. Şimdi yazar bir kahraman oluyor. Bu durumda bir öyküleyici anlatım biçimi yukarıda yapılmış oldu. Çünkü öyküleyici anlatım biçiminin 4 unsuru var. Olay, olayın kahramanı. Olayın kahramanı kim? Yazar, kardeşi, babaannesi. O bir varmış bir yokmuş diye başlardı anlatmaya. Hiç susmasını isterdik. Her masalın sonunda bizden bir tane daha ne olur sesleri yükselirdi. Keloğlan'ı, Yaman Tilki'yi, Şeker Henry'yi anlatmasını isterdik. Evet, yukarıda öyküleyici anlatım biçimi kullanılmış. Olay nedir? Olay babaannenin yazarla kardeşine masal okuması arkadaşlar. Peki kahramanlar kim? Kahramanlar yazar, kardeş ve babaanne. Olayın geçtiği yer herhangi bir ev arkadaşlar, evin odası. Olayın zamanı belli mi? Olayın zamanı belli değil arkadaşlar. Geçmişte yaşanmış olay. Evet, cevap Bursa. Öyküleyici anlatım biçimi yukarıda kullanıldı. Açıklayıcı anlatım biçimi bilgi verir, unutmayalım. Tartışma fikir yazılarında olur. Betimleyici anlatım biçiminde kişilere pek yer verilmez sevgili öğrenciler ve betimleyici anlatım biçiminde konu bir türlü değişmez. 8. Parçada söz edilen kişi düşüncelerini kanıtlamak için aşağıdaki yollardan hangisine başvurmuştur? Çalışmak insanı her zaman diri tutar. Tembellik yapıp çalışmayanlar hep hastalıkla uğraşırken çalışkan insanların sağlıklarını koruduklarını hepimiz görürüz. Evet, yazar buraya kadar bize diyor ki abi çalışkan insanlar sağlıklarını korur.
Şimdi ben size örnek vereceğim diyor. Mesela dedem. Şu mesela kelimesi örneğin anlamına gelir arkadaşlar. Veya örnek vermek gerekirse dedem veya örneğin dedem diğer ihtiyarlara benzemezdi. Mecburiyeti yoktu ama yine de çalışırdı. Yaşından beklenmeyecek kadar dinçti. Yapacak bir iş bulamadığında yorulduğunu, çalışmanın kendisini diri tuttuğunu söylerdi. Evet, yukarıda örnekleme düşünceyi geliştirme yolu kullanılmış arkadaşlar. Daha doğrusu yazar düşüncesini kanıtlamak için örneklemeden yararlanmış. Parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisi ağır basmaktadır? Hazindağ Yaylası'na Ayder üzerinden yaya olarak ulaşılabilir. Burası doğal ortama uyumlu ahşap evleriyle Kaçkarların en güzel yaylalarından biridir. Bakın hemen benim gözüme Hazindağ Yaylası geliverdi arkadaşlar. Yani gözümde canlandı. Bu durumda betimleyici anlatım biçimi kullanılmış oldu. Kış boyunca kara ve soğuğa terk edilen evler yaz mevsiminin gelmesiyle sakinlerini bir ev sahibi edasıyla ağırlıyor. Kadınlar ve özellikle de kız çocukları geleneksel giysileriyle bu küçük yaylaya hayat katıyorlar. Şimdi yazar yukarıda düşüncesini geliştirmek için örneklemeden faydalanmamış arkadaşlar. Yani örnekleme yapmamış, bir şeyin tanımı da yapılmamış, tanımlama kullanılmamış. Tanımlamada bu nedir sorusunun cevabı vardır. Yine yukarıda benzetme söz sanatı kullanılmamış. Cevap Adana. 10. soru, parça ile ilgili hangisi söylenemez? Kişileştirme var. Konya Ovası çöle benzetilmiş. Karşılaştırma yapılmış. Sayısal verilerden yararlanılmış. Konya Ovası'nın güneydoğu bölümü kısa bir süre öncesine kadar köylülerin iyi verim aldığı cömert topraklara sahipti. İnsanın cömert olma özelliği topraklara verilmiş arkadaşlar. Yani kişileştirme söz sanatı yapılmış. Bu bölge artık bir çölü andırıyor. Bakın, Konya Ovası'nın bir bölgesi neye benzetilmiş? Bir bölümü bir çöle benzetilmiş arkadaşlar. Andırıyor ifadesi cümleye benzetme anlamı katmış. B'ye artımızı koyalım. Konya Ovası çöle benzetilmiş. 2000'li yıllardan önce pek çok insanın ekmek kapısı olan bu topraklar artık terk edilmiş. 2000'li yılların öncesi ve sonrası insanların orada yaşaması ya da yaşamaması yönünden karşılaştırılmış arkadaşlar. 2000'li yıllardan sonra insanlar o toprakları terk etmiş. 2000'li yıllardan önce insanlar o topraklarda yaşıyor ve geçimini sağlıyormuş. Yani karşılaştırmada yapıldı arkadaşlar. Sayısal verilerden yararlanılmıştır ifadesi yanlış. Şurada 2000'li yıllar diyor arkadaşlar. Yazar düşüncesini geliştirmek için sayılardan yararlanmamış. Sadece karşılaştırma yapmak için 2000'li yıllar ifadesini kullanmış. Yazar şöyle bir cümle kursaydı, 2000'li yıllardan önce bu topraklarda 50.000 kişi yaşıyordu. 2000'li yıllardan sonra bu topraklarda yaşayan kişi sayısı 5000'e düştü. Bu durumda tabii ki sayısal verilerden yararlanmış olacaktı. Ama şu haliyle sayısal verilerden yararlanma yok. Cevap Deniz. 11. Parçanın anlatım biçimi hangisidir? Bugün televizyon, radyo ve gazete birbiriyle yarışıyor. Yazarın bir düşüncesi var. Neymiş düşüncesi? Bugün televizyon, radyo ve gazete birbiriyle yarışıyormuş. Hiç değişmeyen bu yarışı alıştığımızdan yadırgamıyoruz. Bize normal geliyor. Ama bakın ne yaptı? Şimdi yazar karşı çıktı yukarıdaki düşünceye. Ama televizyonun hakimiyetine karşı Gazetenin yarışı sürdüremediği açık diyor. Bakın ne yaptık arkadaşlar? Tartışmaya başladık. Yazar karşısında biri varmış gibi ne yapıyor? Tartışıyor sevgili öğrenciler. Bu durumda tartışma anlatım biçimi kullanıldı. Tartışma anlatım biçiminde farklı görüşler vardır. Şimdi birinci görüşü tekrar söyleyeyim size. Birinci görüş diyor ki, abi televizyon, radyo ve gazete birbiriyle yarışıyor. Ama yazar buna katılmıyor. Hayır diyor. Televizyonun hakimiyetine karşı gazete artık günümüzde yeteri kadar okunmuyor diyor arkadaşlar. Yani yazar düşüncesini geliştirmek için ne yapmış? Tartışma anlatım biçimini kullanmış. Açıklayıcı anlatım biçiminde bilgi verme esastır. Yani bilgilendirici, öğretici metinlerdir. Betimleyici anlatım biçiminde anlatılan yer, şey artık neyse arkadaşlar gözümüzde canlanıyor. Kelimelerle resim yapıyor yazar. Öyküleyici anlatım biçiminin 4 unsuru var. Her zaman söylüyorum. Olay, yer, zaman ve kişi. 12. soru, parça anlatım biçimi hangisidir? Bir sanat eserini bir takım bilgiler, doğrular bütünü olarak kabul etmek, sanatın varlığını, özünü görmemektir. Burada bir değerlendirme, bir eleştiri var. Şimdi eleştiri varsa orada tartışmacı anlatım biçimi yapılmış demektir. Bazı yaşadığı devrin olaylarını öğrenmek için okuduğunu kim ileri sürebilir? Böyle olsaydı bu olayları anlatan sayfalar birer tarihi belge sayılmaz mıydı? Şimdi bazı insanlar Balzac'ın romanlarını okurken tarih kitabı diye okuyormuş ama yazar buna karşı çıkıyor. Hayır kardeşim diyor. Böyle olsaydı bu olayları anlatan sayfalar birer tarihi belge sayılmaz mıydı? Yani tarih kitabı olmaz mıydı? Romanı tarihle bir tutmak, tarihin de romanın da gerçeğine aykırıdır. Evet, yazar Balzac'ın romanlarını tarih kitabı olarak, tarihi belge olarak görmüyor arkadaşlar. Görenlere de karşı çıkıyor. Siz neden roman ile tarihi birbirine karıştırıyorsunuz diyor. Yani yazar tartışıyor. Evet, cevap Denizli. Sevgili öğrenciler, açıklayıcı anlatım biçiminde bilgi verme vardır. Betimleyici anlatım biçiminde anlatılan yer, şey, insan artık neyse gözümüzde canlanıyor. Öyküleyici anlatım biçiminin de 4 unsuru vardı. Değerli öğrenci arkadaşlarım, böylece ne yaptık? Düşünceyi geliştirme yolları ve anlatım biçimleri ile ilgili soru çözüm videosunun sonuna geldim. Videomu buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Ve her zaman şunu söylüyorum, videomu buraya kadar izleyenler başarıyı hak ediyor. Onlar sınavı kazansın diyorum. Duamız onlarla. Hepinize başarılar.